Spor haberleri Foto Galeri Şampiyonlar Ligi detayı, Sofyan Amrabat ayrılık nedenini açıkladı. Fenerbahçe'den Real Betis transfer olan Sofyan Amrabat, transfer süreci hakkında açıklamalarda bulundu. Anadolu Ajansı, Real Betis, Faslı orta saha oyuncusu Sofyan Amrabat'ı kadrosuna kattığını düzenlenen basın toplantısıyla açıkladı. Anadolu Ajansı, Faslı orta saha oyuncusu, Yeşil Beyazlı kulübe imza attıktan sonra basın mensuplarına konuştu. Resmi, Amrabat, Betis tercihini, "Burada bulunmaktan dolayı çok mutluyum. Betis'in atmosferi ve taraftarı hakkında pek çok şey duydum. Takıma katkı sağlamak için elimden gelenin en iyisini yapacağım." Sözleriyle anlattı. Anadolu Ajansı, Fenerbahçe'de yaşadığı sürece de değinen Amrabat, Şampiyonlar Ligi vurgusu yaptı. Son günler oldukça hareketli geçti. Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne veda etmesinin ardından kariyerimde bir değişiklik yapma isteği duydum. Başka opsiyonlar da vardı ama Betis'in adını duyunca kararımı hemen verdim. Tırnak işareti.